Dur tamam. Işığı açayım daha güzel çık.
Sana makyajı. Sen Burcu'yla konuş hadi.
Hayır beni ne çekiyorsun Burcu sen? Sen amacın ne?
Makyaj yapıyor ya insanı.
O, bu, buraları boş.
Bu arada bu şimdi sanat değil mi?
Evet.
Oralara iki tane bo...
Yeter saça gitme.
Erkan iki, iki tane boynuz yap oraya Bora.
Tamam. Tamam tamam.
Ya dur hadi o taraf.
Tamam.
Bora <laughs> iki tane de boynuz yap.
Tamam oğlum. Ölürüm ben senin o güzeline.
Hayır ya sen Burcu'yla konuş hadi.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben sana ölürüm.
İki tane boynuz yap Bora.
Dur bu kalemde.
Ölürüm ben sana.
Baba aynaya bakma.
Ölürüm ben sana o güzeline. Baba kurban olsun sana.
Tabii sürpriz olsun.
Baba kurban olsun sana. Ölürüm ben senin için.
Bora göz kapaklarına niye sürmedin?
Hay!
<laughs>
Yeter tamam. Yeter
Şaka.
Göz
yeter yeter.
Sür.
kapatma.
Hay çıkmaz yeter.
Oraya kırmızı yap.
Hayır.
Anne!
Dur dur ağlatma hasta zaten.
Yeter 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 kapat kapat. Gidiyor tamam yeter kapat.
Ya tam tam bitiyor az kaldı.
Bitti bitti çabuk bitir.
Şş.
Çabuk bitir.
Şş, bitiyor bitiyor az kaldı.
Çabuk bitir.
Üzme çocuğu hasta zaten.
Çabuk bitir. Çabuk bitir hadi. Çabuk bitir.
Hayır bitirmeyeceğim.
Bitir tamam yeter.
Dur. Daha bit keyfine göre ya.
Çabuk bitir.
<laughs> Taksi sahibi ararsa <laughs> yüzüme boya yaptırdım der.
Ben söyle ettim. Tamam yeter.
Ay dur baba.
Adam ararsa seni Erkan iş yapmadın mı sik mi yaptın derse.
Yeter tamam yeter hadi bitti. Yeter bitti.
Hayır dur.
Dur.
Siyah. Siyah. Heh.
Yeter hadi hadi mahvettin beni. Ben, ben, ben mahvettim, ben mahvettim, ben,
Ya dur karışma çocuğun bir eğlencesi var zaten. Bıyık da yap Bora.
ben mahvettim.
Bora bıyık yap bıyık.
Üç tane yap. Sonra da.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Bir tane burnuna ben yap büyük.
Olma oğlum.
<laughs>
Olma. Yeter.
Hayır hayır dur baba.
Hadi işe gidiyorum geç kaldım hadi. Hadi geç kaldım hadi geç kaldım.
Şimdi ben neyi merak ediyorum biliyor musun? Bir araba gelse kornayı çalsa sana <laughs> arabayı çektirse ne dersin ona?
Annem yeter.
Aa.
Ana! Ana ben ne yaptım?
Anne!
<laughs>
Anne! Anne!
Kapıyı kilitle. Kapıyı kilitle hemen. <laughs>
Anne!
Ne? <laughs>
Anne kapıyı yapmıyor. Anne!
Ama bir şey söyleyeceğim. Böyle AK Parti bıyığı güzel oldu. Vallahi güzel oldu.
Anne!
Bir şey söyleyeceğim.
Sus yeter.
Bak bak ne diyeceğim.
Yeter ben gidiyorum.
AK Parti. Gel gel gitme, bir şey daha söyleyeceğim. Son bir şey söyleyeceğim. Gel gel. Son bir tane bir çizgi kaldı. Onu da yapsın bitiyor.
Hadi yap gel son, son bir kez yap son bir kez.
Tamam. Tamam tamam izin verdi geçeceğim.
Son bir kez.
Otur! Otur!
Son bir kez yap tamam hadi.
Tamam hadi yap bak. Karış.
Hayır ben bunu değiştim.
Son bir kez tam gideceğim hadi çabuk geç kaldım hadi.
Ha, karışma çocuğum.
Hayır gidemezsin lan!
Geç kaldım. Geç kaldım sus.
Sus lan buradan götüne koyarım ha!
Oğlum kapı açık.
Ama küfür etme. Aynı AK Parti bıyığı oldu ha. Şimdi seni böyle şey zannediyor.
Dur.
Yazmıyor, bitti bitti.
Evet.
Dur.
Ya elimi bırak.
Dur. Çocuğun zevkine karışma.
Daha bir sürü var. Hop şuralara.
Dur, güzel oldu. Sana göstereceğim bunları. Ha? Bir de bir tane resim çekeceğim bitince.
Kapat.
Biz, niye?
Sen kapat.
Sana izleteceğim. Senin için çekiyorum.
Ay kapat yok.
Dur, dur, dur.
Sürpriz, daha bakma. Daha bakma Erkan. Bitince bakarsın.
Bitince bak. Dur şuraları.
Dur, iyice süslesin seni.
Ya yeter oğlum yeter tamam.
Çok yakışıklı.
Anne!
Tamam artık.
Kaşlar boyu bir de.
Anne!
Yoksa bir daha yap, bir daha yaptırmaz sonra ama. Ama bir şey söyleyeceğim.